Herkese merhabalar. Çalışma kitabının altmış ikinci sorusuyla çözümlerimize devam ediyoruz. Aşağıda dört satır, dört sütun ve farklı renklerle gösterilen dört bölgeden oluşmuş boş bir sudoku tablosu ile sudoku oyununun kuralları verilmiştir. Kurallar: her satırda birden dörte kadar tüm rakamlar bulunmalı ve bu rakamlar sadece birer defa yazılmalıdır. Her sütunda birden dörte kadar tüm rakamlar bulunmalı ve bu rakamlar sadece birer defa yazılmalıdır. Her bölgede şu şekilde dört değerli bölgelere ayrılmıştır. Bir önceki şekile baktığımızda renk renk bölgelere ayrılmış. Her bölgede birden dörte kadar tüm rakamlar bulunmalı ve bu rakamlar sadece birer defa yazılmalıdır denilmiş. Buna göre aşağıdaki sudoku oyununu tamamlayarak sorulara cevap veriniz. Satırlardaki dört basamaklı doğal sayıları rakamları soldan sağa yazarak belirleyiniz. Satırlardaki şu şekilde dört basamaklı sayıları belirleyeceğiz. Sütunlardaki dört basamaklı doğal sayıları rakamları yukarıdan aşağıya yazarak belirleyiniz denilmiş. Birincisinde iki ve üçüncü satırlarda dört basamaklı sayıların toplamı isteniliyor bizden. Buradan yola çıkarak şu şekilde baktığımızda bu sütunda dört kullanıldığı için, pardon satırda dört kullanıldığı için buraya dört kullanamam. bir, üç, buraya dört kullanamıyorsam buraya dört yazabilirim. Şuraya da iki yazabiliriz. Şimdi bu bölgede iki, dört ve üçü kullandım. biri kullanmadık. Buraya bir yazabilirim. Aynı şekilde bu satırda iki, biri, dörtü kullandım. Buraya üç kullanmadığımız için aynı satırda üç yazabilirim. Bu bölgede de iki, üç, dört var. bir yok. bir yazabiliriz. Bu iki kareye iki ile dört sayılarından birini yazabiliriz. Buraya dört kullandığımız için dört yazamayız. iki yazabiliriz. Buraya iki yazdığımda buraya da dört yazmamız lazım. bir, üç, dörtü yazdım. Burada eksik olan rakamımız iki. ikiyi kullandım, biri kullandım. Buraya baktığımızda bir, dört, ikiyi kullandım. üç kullanabilirim. Buraya da dört yazabiliriz. Bu şekilde sayılarımızı tamamladıktan sonra birinci sorumuzu cevaplayabiliriz. İkinci ve üçüncü satırlardaki dört basamaklı sayıların toplamı ikinci satırda üç bin dört yüz on iki sayısı, üç bin dört yüz on iki sayısı, üçüncü satırda, üçüncü satır burası iki bin yüz otuz dört sayısı, iki bin yüz otuz dört sayısı var. Bunların toplamını alacağız. Sayıların toplamı isteniliyor bizden. dört iki daha altı, üç bir daha dört, dört bir daha beş, üç iki daha beş, beş bin beş yüz kırk altı olur cevabımız. İkinci sorumuzda birinci ve dördüncü satırlardaki dört basamaklı sayıların toplamı ikiyi buraya yapalım. Birinci satırda bin iki yüz kırk üç, bin iki yüz kırk üç sayısı. Dördüncü satırda dört bin üç yüz yirmi bir, dört bin üç yüz yirmi bir sayısını toplayacağız. Toplama işlemini yaptığımda üç bir daha dört, dört iki daha altı, üç iki daha beş, dört bir daha beş, beş bin beş yüz altmış dört olacaktır. Üçüncü sorumuzda birinci ve üçüncü sütunlardaki dört basamaklı sayıların toplamı isteniliyor bizden. Birinci sütundaki sayımız bin üç yüz yirmi dört. Üçüncü cevabını buraya yazalım. Birinci sütunda bin üç yüz yirmi dört. Üçüncü sütunda, üçüncü sütunumuz burada dört bin yüz otuz iki, dört bin yüz otuz iki. Bu iki sayının toplamını aldığımızda dört iki daha altı, beş, dört, beş olacaktır. beş bin dört yüz elli altı oldu üçün cevabı. Dördüncü soruda ikinci sütundaki dört basamaklı sayının dört bin yedi yüz altmış dokuz fazlası, ikinci sütunda bulunan sayımız iki bin dört yüz on üç. Dördüncü cevabını buraya yazalım. iki bin dört yüz on üçün dört bin yedi yüz altmış dokuz fazlası, dört bin yedi yüz altmış dokuz fazlası toplayacağız. dokuz üç daha on iki elde var birimiz. altı bir daha yedi elde bir sekiz oldu. dört yedi daha on bir, on birin birini yazdım elde var bir. dört iki daha altı, yedi bin yüz seksen iki olacaktır. Yürüyüş yapan üç arkadaş adım ölçerlerle adım sayılarını ölçüyor. Ölçülen adım sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ayşe'nin adım sayısı sekiz bin yedi yüz yetmiş dokuz. Verilen bilgilere göre tabloyu dolduracağız. sekiz bin yedi yüz yetmiş dokuz. Sevinç'in adım sayısı Ayşe'nin adım sayısından iki yüz otuz iki fazladır. sekiz bin yedi yüz yetmiş dokuza iki yüz otuz iki eklediğimizde Sevinç'in adım sayısını bulacağız. dokuz iki daha on bir elde var bir. yedi üç daha on elde bir on bir oldu. on birin biri elde var bir. yedi iki daha dokuz elde bir on oldu. sekize eldeki bir eklediğimizde dokuz bin on bir olacak. Sevinç'in attığı adım sayısı. Meleğin adım sayısı sekiz binlik, sekiz bin altı yüzlük, altı yüz dört tane birlik, sekiz bin altı yüz dört olacaktır. Tabloyu doldurup soruları cevaplayınız denilmiş. Adım sayısı en fazla olan kimdir? Baktığımızda en büyük sayı Sevinç'in adım sayısı en büyük olan, en fazla olan Sevinç olur. Adım sayısı en az olan, adım sayısı en az olan sekiz bin yedi yüz, sekiz bin altı yüz Melek olur.
Ayşe ile Melek'in adım sayıları arasındaki fark. Ayşe ile Melek'in, Ayşe'nin attığı adım sayısı sekiz bin yedi yüz yetmiş dokuz, Melek'in attığı adım sayısı sekiz bin altı yüz dört. Aradaki farkı bulmak için çıkarma işlemi yapacağız. dokuzdan dört çıkardım. beş, yedi, bir, sıfır olacak. Aradaki fark yüz yetmiş beştir. Dördüncü soru, Sevinç ile Melek'in adım sayıları arasındaki fark. Dördüncü soruyu buraya yazalım. Sevinç'in attığı adım sayısı dokuz bin on bir. Melek'in attığı adım sayısı sekiz bin altı yüz dört. sekiz bin altı yüz dörtü çıkaracağız. Çıkarma işlemini yaptığımda birden dört çıkmaz on kalsam on birden dört çıksa yedi. Burada sıfır kaldı. on kaldığımız için. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sıfırdan altı çıkmaz on kalsam şurası sekiz, şurası on. ondan altı çıkarsa dört, şurası sıfır olacaktır. Aradaki fark dört yüz yedi olacaktır. Aşağıdaki torbalarda üzerlerinde doğal sayılar yazan toplar bulunmaktadır. A'da birinci torbadaki topların üzerinde yazan doğal sayıları en yakın yüzdeye yuvarlayınız. Elde ettiğiniz sayıların toplamını kutucuğa yazınız. Bu sayıları en yakın yüzdeye yuvarladığımızda yüzler basamağına göre yuvarlama yaparken onlar basamağındaki rakam beş ve beşten büyükse yüzler basamağındaki rakam bir artırıyorduk. sekiz beşten büyük olduğu için bunu bir artırırsam sayımız iki bin olacaktır. beş bin dört yüz altmış biri en yakın yüzde yuvarladığımda altı beşten büyük, bunu bir artıracağım. beş bin beş yüz olacaktır. Bu şekilde yazılarımızı siyahla yazalım. iki bin, beş bin beş yüz, kırmızı net görünmüyor. En yakın yüzdeyi yuvarlasam onlar basamağı dört, yüzler basamağını değiştirmeyeceğim. dört yüz olacak. Yüzler basamağına göre yuvarladığımda sekiz beşten büyük sekiz yüz olacaktır. Bu sayıların toplamı iki bin, beş bin beş yüz, dört yüz bir de sekiz yüzün toplamını alıp kutucuğun içine yazacağız. sıfır, sıfır, sekiz, dört daha on iki, beş daha on yedi elde var birimiz. beş, iki daha yedi elde bir, sekiz oldu. Buradaki sayımızın değeri sekiz bin yedi yüz oldu. B'de ikinci torbadaki topların üzerinde yazan doğal sayıları en yakın yüzdeye yuvarlayınız. Elde ettiğiniz sayıların toplamını kutucuğa yazınız. Buradaki sayıları da en yakın yüzdeye yuvarladığımda dört beşten küçük dokuz yüz olacaktır. En yakın yüzdeye yuvarladığımda yedi bin yedi yüz olur. Buradaki sayıyı yuvarladığımızda beş yüz olacaktır. Şurası dokuz, beşten büyük dört bin dört yüz olur. En yakın yüzdemiz. Sayıların toplamını aldığımda dört bin dört yüz, bin yedi yüz, dokuz yüz, bir de beş yüzün toplamını alacağız.
Sayıları topladığımızda sıfır, sıfır, beş, dokuz daha on dört, yirmi bir, yirmi beş, yirmi beşin beşini yazdım, elde var ikimiz, dört, bir daha beş, elde iki, yedi oldu. yedi bin beş yüz olacaktır ikinci kutucuktaki sayı. C'de yukarıdaki iki kutucukta yazan sayıların farkını bulunuz denilmiş. sekiz bin yedi yüzden yedi bin beş yüz çıkardığımızda sıfır, sıfır, iki, sekizden yedi çıkarsam bin iki yüz olacaktır farkımız. Aslı ile Murat kurallarını kendilerinin belirledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Aşağıda bu oyunun kuralları verilmiştir. Oyuna başlayan oyuncu bir sayı söyler. Diğer oyuncu Murat ise Aslı'nın söylediği doğal sayının yüz yirmi yedi fazlasını bulur ve sonucu en yakın onluğa yuvarlayarak söyler. Diğer oyuncu Aslı ise Murat'ın söylediği doğal sayının yüz seksen dört eksiğini bulur ve sonucu en yakın yüzde yuvarlayarak söyler. Aslı oyuna dört bin yüz doğal sayısını söyleyerek başlıyor ve oyun üç tur devam ediyor. Buna göre Aslı ve Murat'ın oyun sırasında söylediği sayılar hangileridir? Tabloya yazın. Murat, Aslı'nın söylediği doğal sayının yüz yirmi yedi fazlasını bulur ve sonucu en yakın onluğa yuvarlar. Aslı'nın söylediği sayı dört bin yüz. dört bin yüzün yüz yirmi yedi fazlasını alacağız. yüz yirmi yedi fazlasını aldığımızda yedi, iki, iki, dört bin iki yüz yirmi yedi oldu. Bu sayıyı en yakın onluğa yuvarladığımızda en yakın onluğa yuvarlayıp söyleyecek. Birler basamağı yedi, onlar basamağındaki rakam bir artırmam lazım. dört bin iki yüz otuz sayısını söyleyecektir Murat. Buraya yazmamız gereken sayı dört bin iki yüz otuz. Aslı Murat'ın söylediği doğal sayının yüz seksen dört eksiğini bulur ve en yakın yüzde dört bin iki yüz seksenin dört bin iki yüz otuzun pardon yüz seksen dört eksiğini alacağım. Çıkarma işlemini yaptığımda sıfırdan dört çıkmaz, onu alsam altı oldu. Şurası iki idi, onu alsam şurası bir, on iki oldu. on ikiden sekiz dört oldu. sıfır, dört bin kırk altı. Bunu da en yakın yüzde yuvarlasak yüzler basamağına göre yuvarladığımız rakam onlar basamağında beşe beşten büyükse biri artırıyorduk. beşten küçükse aynen bırakıyoruz. dört bin olacaktır. Aslı'nın söylediği sayı dört bin oldu. Murat dört binin yüz yirmi yedi fazlasını alacak. Bu sefer dört binin yüz yirmi yedi fazlasını alacağız. dört bin yüz yirmi yedi oldu. En yakın onla yuvarlasam dört bin yüz otuz oldu. Murat'ın söylediği sayı dört bin yüz otuz oldu. Aslı yüz seksen dört eksiğini alacak yine. dört bin yüz otuzun yüz seksen dört eksiğini alsak on kalsam şurası iki, şurası on oldu. altı, dört, on kalsam şurası sıfır olmuştu. ondan bir çıkardım. dokuz, üç bin dokuz yüz kırk altı. En yakın yüzde yuvarlasak dört olduğu için üç bin dokuz yüz olacaktır. Aslı'nın söylediği sayı üç bin dokuz yüz. Murat yüz yirmi yedi fazlasını alacak yine. üç bin dokuz yüzün yüz yirmi yedi fazlasını alsak yedi, iki, sıfır, dört bin yirmi yedi oldu. En yakın onla yuvarladığımızda bir artırsak dört bin otuz olacaktır. En son Murat'ın söylediği sayı dört bin otuz olur. Aşağıdaki sayıları mavi kutucukların içindeki sayılarla zihinden toplayarak sonucu karşısındaki kutucuğa yazınız. iki bin beş yüz yirmi üçe iki yüz eklediğimde iki tane yüzlük, beş yüz eklesem iki bin yedi yüz yirmi üç olacaktır. üç bin altı yüz elli ikiye iki yüz eklediğimde üç bin sekiz yüz elli iki olacak. iki yüz eklesem dört bin dokuz yüz altmış iki olur. iki yüz eklersem bin sekiz yüz seksen beş olur. iki yüz eklesem beş bin beş yüz kırk sekiz olur. Buradaki sayılarımıza da dört yüz ekleyeceğiz. dört yüz eklesem altı dört daha on binlik eder. Binliği buraya aktarmam lazım. sekiz bin yirmi üç olacaktır. dokuz bin beş yüz kırk sekize dört yüz eklesem beş tane yüzlük, dört tane yüzlük dokuz bin dokuz yüz kırk sekiz olur. üç bin dört yüz seksen ikiye dört yüz eklesem üç bin sekiz yüz seksen iki olur. dört yüz eklesem altı bin altı yüz yetmiş sekiz olacaktır. dört yüz eklesem beş bin yedi yüz seksen beş olur. yedi bin üç yüz yirmi dörtte beş yüz eklesem beş üç daha sekiz yani yedi bin sekiz yüz yirmi dört olur. beş yüz eklesem altı bin yedi yüz yetmiş sekiz olur. beş yüz eklesem dört bin altı yüz seksen altı olur. beş yüz eklesem üç bin dokuz yüz seksen beş olur. beş yüz eklesem burası bin olur. bin olacağı için burası bir artar. sekiz bin otuz iki olacaktır. dört bin beş yüz otuz ikiye sekiz yüz eklediğimde önce bir beş yüz eklesek bir tane üç yüz kalacaktır. dört bin beş yüz otuz ikiye beş yüz eklesem beş bin otuz iki, bu üç yüzü de eklesek beş bin üç yüz otuz iki olur. iki bin yedi yüz yirmi üçe bir sekiz bir üç yüz eklesek üç bin beş yüz kaldı. üç bin beş yüz yirmi üç olacaktır. bin sekiz yüz altmış dörtte bir tane iki yüz eklesem iki bin altmış dört, altı yüz kalmıştı. iki bin altı yüz altmış dört olacaktır. Toplama işlemlerini zihinden yapıyoruz. sekiz yüz eklesem üç bin otuz altı olacak. sekiz yüz eklesem, bir yedi yüz eklesem sekiz bin elli sekiz oldu. Bir tane yüzlük kaldı. sekiz bin yüz elli sekiz olacak. Çınar iki bin dört yüz otuz sekiz doğal sayısını sadece dört rakamını kullanmadan aşağıdaki gibi yazıyor. Burada dört yüzü üç yüz artı yüz şeklinde yazmış. iki bin artı dört yüz burası dört yüz otuz sekizi. Buna göre aşağıdaki toplama işleminin sonucunu sadece yedi rakamını kullanmadan nasıl yazabiliriz? Cevabını kutucuğun içine yazınız. Önce toplama işlemini yapalım. üç bin dört yüz elli iki ile iki bin üç yüz on dörtü topladığımızda altı, altı, dört, üç daha yedi, üç, iki daha beş. Buradaki yediyi kullanmamamız lazım. beş tane binlik beş bin oldu. Artı burada dört yüzü üç yüz artı yüz şeklinde yazmış. Biz de yediyi kullanmamak için yedi bini pardon altı yüz, yedi yüzü altı yüz artı yüz şeklinde yazabiliriz. Artı altmış altı. Yani bu sayıların toplamını aldığımızda yine beş bin yedi yüz altmış altıyı elde ederiz. Sadece yediyi kullanmadan beş bin artı altı yüz artı yüz artı altmış altı şeklinde yazdık. Aşağıda farklı renklerdeki pillerin güç değerleri verilmiştir. Toplam güç iki pilin güç değerleri toplanarak bulunur. Ahmet'in oyuncağının çalışabilmesi için toplam gücün en az altı bin beş yüz olması gerekmektedir. Aşağıdaki pillerin toplam güç değerlerini bulunuz ve bu pillerin oyuncağa takılması durumunda oyuncağın çalışıp çalışmadığını işaretleyiniz. Mavi pilin gücü dört bin iki yüz otuz sekiz, dört bin iki yüz otuz sekiz. Morun gücü üç bin iki yüz yetmiş altı. Bu ikisinin toplam gücü dört bin iki yüz otuz sekiz ile üç bin iki yüz yetmiş altıyı topladığımızda ikisinin toplamı altı bin beş yüzü geçerse oyuncak çalışır. Geçmezse, yani daha küçük olursa çalışmaz. sekiz altı daha on dört, elde var bir, yedi üç daha on, on bir, on birin biri elde var bir, iki iki daha dört, bir daha beş oldu. dört üç daha yedi, yedi bin beş yüz on dört altı bin beş yüzden büyüktür. Oyuncağın çalışma durumuna baktığımızda oyuncak çalışacak. Yeşil pilin gücü iki bin dört yüz seksen beş, mavi pilin gücü dört bin iki yüz otuz sekiz. Bu ikisinin toplamını alsam dört bin iki yüz otuz sekiz ile iki bin dört yüz seksen beş topladığımızda beş sekiz daha on üç, elde var birimiz sekiz üç daha on bir, elde bir on iki oldu. Yine elde var birimiz dört iki daha altı, yedi oldu. dört iki daha altı, altı bin yedi yüz yirmi üç, altı bin beş yüzden büyük, daha büyük olduğu için oyuncağın çalışma durumu için oyuncağımız çalışır diyeceğiz. Yeşil pilin gücü iki bin dört yüz seksen beş, mor pilin gücü üç bin iki yüz yetmiş altı.
Bu ikisinin toplamını alsak iki bin dört yüz seksen beş ile üç bin iki yüz yetmiş altıyı topladığımızda beş altı daha on bir elde var birimiz, sekiz yedi daha on beş, on altı elde var bir, dört iki daha altı elde bir, yedi oldu. üç iki daha beş, beş bin yedi yüz altmış bir altı bin beş yüzden küçük olduğu için oyuncağın çalışma durumu için çalışmaz diyeceğiz. Bir yarışmada katılımcıların yaptıkları robot tasarımları kullandıkları her bir parça puan verilerek değerlendiriliyor. Puanlar parçaların bir adedi için geçerlidir. Burada puanların değerleri verilmiş. Bu yarışmada dereceye girebilmek için en az beş bin iki yüz puan almak gerekiyor. Buna göre aşağıda verilen tasarımların aldığı toplam puanı bulunuz ve dereceye girip giremediklerini işaretleyiniz. Birinci tasarımda kullanılan parçalara baktığımızda baş için iki yüz seksen puan, gövde için iki yüz puan, tekerlek yok bunda, bacaklar için bin yüz, bin yüz, iki tane bin yüz, iki bin iki yüz puan, kollar için bin iki yüz elli, burası da bin iki yüz elli puan. Bu robotun toplam puanı bin iki yüz elli, bin iki yüz elli, kollar için kullanılan puanlar iki bin iki yüz, ayaklar iki yüz gövde, iki yüz seksen baş. Bunların toplamını alalım. sıfır, beş, beş daha on, sekiz daha on sekiz elde var bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir oldu. Elde var birimiz bir, bir daha iki, iki daha dört, elde bir, beş oldu. beş bin yüz seksen. Toplam puanımız beş bin yüz seksen. beş bin iki yüz olması gerekiyordu geçmesi için, dereceye girmez diyeceğiz. İkinci tasarıma baktığımızda iki yüz seksen baş için, tekerlek iki bin iki yüz elli, kollar bin iki yüz elli, bin iki yüz elli, iki bin beş yüz oldu. Gövde için de iki yüz. Bu tasarımın toplam puanı için iki bin beş yüz, iki bin iki yüz elli, iki yüz ile iki yüz sekseni toplasam dört yüz seksen. Burada toplam işlemini yaparsam sıfır, beş, sekiz daha on üç elde var birimiz. beş, iki daha yedi, dört daha on bir, on iki elde var birimiz. iki, iki daha dört elde bir, beş bin iki yüz otuz. beş bin iki yüzü geçtiği için dereceye girer. Buraya da toplam puanımızı yazdığımızda beş bin iki yüz otuz. Bu tasarıma baktığımızda baş iki yüz seksen, iki tane kol, burada iki tane kol her biri bin iki yüz elliden iki bin beş yüz oldu. Burası için de yine aynı şekilde iki bin beş yüz, gövde için de iki yüz. Bunların toplamını alsam iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, iki yüz seksen, bir de iki yüz.
Toplasak iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, beş bin oldu. Burada dört yüz seksen, beş bin dört yüz seksen olacaktır. Toplam puanımız beş bin dört yüz seksen, beş bin iki yüzü geçmiş dereceye girer diyeceğiz. Toplam puanlarımız beş bin yüz seksen, beş bin iki yüzden küçük dereceye girmez dedik. Toplam puanımız beş bin iki yüz otuz, beş bin iki yüzü geçmişti, dereceye girer. Burada da toplam puanımız beş bin dört yüz seksen, beş bin iki yüzü geçtiği için dereceye girer diyeceğiz. Çalışma soruları kitabının sayfa seksen sekizden doksan ikiye kadar olan sorularını cevaplamış olduk. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.